Hepinize hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Tabii ki de arkadaşlar, yani tabii ki de dediğim e, bu videoda sizlerle birlikte hem kawaii hem de yani ilk kombini kendime benzetmeye çalışacağım. İkinci ve üçüncü kombinlerde kawaii yapmaya çalışacağım. Kawaii suratı çok tatlı olmuştu. Konu da kawaii'ydi bu arada. Kawaii olmakta. Neyse, Zehra geliyor. Hadi bakalım Zehra'ya da puan verelim. Kawaii'liğe göre puan veriyoruz. Biz de bundan sonra kawaii olmaya çalışacağız. Yalnız ben onu şuradayken gördüm ve çok kawaii, çok tatlı olmuşsun. Yerim ben seni. Oo, çok tatlı. Zehra'cığım çok tatlı olmuşsun. Şuradan chatten yazmak istiyorum. Çık tatlı olmuşsun. Z H nerede? Zehra yazdık chatten. Çok tatlı olmuşsun Zehra dedik. Umarım doğru yazmışımdır. <laughs> Neyse. E. Ya yerim ben seni. Yerim seni. Yerim. Yerim seni. <laughs> Neyse. Şimdi chatimi kapatıyorum. Yerim seni yazdık. E, Dostlar geldi <laughs> galiba. Ben şu anda chatten bir gözüm. E, bu arada Zehra'cığım eğer bu videoyu izliyorsan ismini hemen bakıyorum. Bir dakika. Zehra'cığım eğer bu videoyu izliyorsan selam yolluyorum. E, takipçim sen de aynı şekilde. Bakalım buna bir şey diyecekler mi chatten. Ay ben dans etmeyi unuttum ya. Of ya of ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Şimdi bu kız, ay bu kız mıymış ya? Konsepte uygun yapmışsınız. Aynen konsepte uygun yapmışlar. Aynen dedik. Neyse arkadaşlar şimdi birazcık konuşmalarımızı kapatacağım. Yani şu yatağı açıkta kalsın neyse. Buna bakıyoruz. Hmm. Kavaii'sin. Bu surat sırf bu surat ve şu üst kawaii olmuş. Onun dışında kavaiilik yok bence. iki veriyorum. Hatta üç vereceğim. O da çok tatlı görünüyor. Şeysi. Su, e, konuşamıyorum üstü. Hadi gelin gelin. Aha. Winners. La winners. <laughs> Nasıl? Aha ikinci olmuşuz bir anda anlayamadım. Kendim göremedim zannettim. Çok mutluyum.
Arkadaşlar teşekkür, tebrik ederim diyor. Yerim seni. Sen de yedi almışsın ama az bir puan değil, ben on bir almışım. <laughs> Neyse. Ee, şimdilik, şimdilik, şimdilik. Aa, hareket edemiyorum. Zehra Official yirmi altı. Wow. Kız, Robux'lu musun sen? <laughs> Sen de mi Robux'lusun? Selam diyorum. Robux almışsan da selam. Güzel. <laughs> Orta yani. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz yeni turumuzu. Bekliyoruz ve bekliyoruz yeni turumuzu. Aha Zehra. Zehracığım selam. Dur ya. Zehra. Zehra arkadaş olalım mı dedim. Sevmedi ya, istemedi galiba, bilmiyorum. Zehra arkadaş olalım mı? Bakalım ne diyecek. Tur başlayana kadar şu anda Zehra ile arkadaş olmaya çalışıyorum. Ve çok güzel yani, konseptleri çok güzel yapıyor. O yüzden ben soruyorum. Olur. Durun. İstek at dedik. Ee, şurada Zehra bu arada. Yanından yürümeye çalışıyor galiba. Ee, şey yaparken. Neyse diyeyim size. Niye Ankara'ya gidiyormuş? Yani konsept önemli. Bizim şu anda kawaii olmamız gerek değil. Acet dedik. Şu anda isteğimiz Zehra'nın. Zehra ile arkadaşız. Zehra'cığım eğer kanalımı izliyorsan selam diyorum. Evet. Böyle bir tane, böyle bir tane, <laughs> böyle bir tane. <laughs> Konuşamıyorum. Böyle bir tane de kawaii surat aldım. Bu da kawaii ama. <laughs> Evet, şimdi kawaii ne var burada, ne var burada, ne var? Kawaii bir şey yok mu ya? Kawaii bir şey yok mu ya? Ağlayacağım. <laughs> Kawaii bir şey yok. Neyse. Burada Zehra'nın kombinine de bayıldım. Kendi Roblox envanteri de çok güzel. Zehra'cığım seninkine benzer bir karakter yapabilir miyim? Umarım takipçimsindir. <laughs> Seninkine de benzer bir karakter yapacağım galiba ben. Çünkü çok tatlı karakter yapmışsın sen. Yerim seni. Ben arkadaşlar şu sıralar Roblox'ta kahverengi saçlı e, olan şeyler çok tatlış geliyor nedense gözüme. O yüzden kahverengi saç aldım. Neyse şimdi tur başlasın, geliyorum. Bu arada arkadaşlar Zehra'ya tekrar tekrar selam diyorum. Çok güzel bir arkadaş edindim şu anda. <laughs> Çok güzel bir arkadaş edindim şu anda. E, videoyu durdurmamaya karar verdim ve yani büyük bir ihtimalle ama iki tane veya bir tane kombin yapacağım.
Ama bir tane olacak mecbur. Çünkü video çok uzuyor. Ve arkadaşlar geçen günkü e, kimle çekmiştim? Seher'le çektiğim ilk video var ya. O videonun yüklenmesi iki üç saat sürdü. Ve yani o sırada herkes internetteydi. O yüzden iki üç saat sürdü galiba. Ayrıca video da uzundu. Bu videoyu o kadar uzun yapmamaya karar verdim. Çünkü yani yine iki üç saat önce yüklenmesini istemiyorum. <sighs> Nefesim. Ay nefesim. Ay nefesim. Ay nefesim. Zehra sanırım bad girl olmuş kendi Roblox segmentinde bu arada. Neyse şu anda ee, siz de böyle Zehra gibi benimle aynı tura denk gelirseniz istek atmak ister miydiniz? Gelmekte yani denk gelmekte ister miydiniz? Bunu da yazmayı unutmayın. Şu anda nedense aklıma böyle bir soru geldi ve cevabını merak ediyorum. Hala süremiz var ve şöyle tatlı şeyler alabilirim kafama. Yay, çok güzel olduk bence. Şu anda üstteki kombine uymuyorum. Çünkü videodayım yazacağım. Üstteki kombine şu an uymuyorum. Çünkü video çeki çekiyorum. Üstteki kombine şu an uymuyorum çünkü video çekiyorum dedim. Neyse arkadaşlar, durdurmayacağım dedim. Şimdi durdursam durduramam yani. Durdursam durduramam yani. O nasıl şeydi? Yani bence de olsun. <laughs> Bence de olsun yani. Bu arada Zehra kanalın var mı? Benim var diyeceğim. Bu arada Zehra kanalımın... Ay dur yazmayacağım. O sonradan yazmam. Mean Green. Ama Mean Green'i çeviremedim <laughs> nedense. Aa, gel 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 gel. Çok güzel bad girl hamsine. Şimdi sen, ben sana nasıl puan vereyim? Şu anda Zehra değil mi? Aynen. Ben Zehra'ya puan vermek istiyorum. Çünkü Zehra yani çok güzel kombin yapıyor. <laughs> Neyse hadi. Geleyim. Leman. Leman'cığım sen de çok tatlı yapmışsın kombini. Çok beğendim tatlım.
Chatimi açık tutuyorum belki takipçim vardır diye. Şimdi sıradakine bakıyorum. Sen kimsin? <laughs> Bir dakika, nasıl? Sen denizden mi bize bizim yanımıza gelen? Ben seni görmedim. Ama e, yani keşke puan verseydim. Ben bir iki puan verirdim yani. Şimdi kıyamadım da. Niye herkes oradan denizin oraya gidiyor ve oradan çıkamıyor? Bu çok garip bir şey ya. Ben şu kısmı hazırlıklıyım. Bu arada sen çok güzel konuyor. Bizim neden herkes aynı kanattan var? He? Sıradaki kişi gel. Gel. Yani bunu bu bile değil yani. Neden saç almadın birincisi. İkincisi arkandan atletin görünüyor. <laughs> Üçüncüsü neden böyle? Hah, Zehra geliyor. Bir biz gelemedik ya. Ve evet. Yani oyunda olmayan şeyleri bulabiliyor galiba. <laughs> Bu üst, bu üstü ben kesinlikle göremedim ve beş puan yani. <laughs> Sof ne? Sof okuyamadım şu anda. <laughs> Bad girl olmuş. Herkes bad girl. Herkes bad girl. Bayıldım ama sen de çok güzelmişsin. Pro modelmişsin ama çok güzel. Pro modelmişsin ve çok güzelmişsin. Konuşamıyorum hala. Ama sonunda biz geliyoruz. Şu anda kesin bana e, puan vermeyecekler çünkü bad girl olmadım ama olsun. Poz da veremedim biliyor musunuz? Görmüşsünüzdür o anda bir elini kaldırdı indirdi oldu. Şimdi ya bizi en sona koymuşlar zaten ee, belki şey uyuyamadık değil en son yani. Aa, Zehracık üçüncü olmuş. Biz de onu tebrik edelim, o bize etmişti. Tebrik yazdım. Biz kaç puan? Ha, neyse biz de yedi almışız. Ederim dedik. Tebrik ederim. <laughs> Çünkü güzel yapmışsın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Zehra'yla da video çekeyim mi istiyor musunuz? Çünkü Zehra da güzel bir arkadaş oldu. Neyse, sizleri dediğim gibi çok ama çok seviyorum. Umarım e, abone olmuşsunuzdur. Umarım like atmışsınızdır ki ben öyle düşünüyorum. Hiç abone olup like atar mısınız demiyorum. Yani atar mısınız, cidden atar mısınız atmayanlara sesleniyorum. Arkadaşlar ben bakıyorum bayağı yani bizi izleyen var ama bize abone olan yok. Ne yazmışlar? Anlamadım ne yazdıklarını. Neyse. Bizi izleyen var ama abone olan çok az kişi var. Görüyorsunuz zaten abone sayımızda. Abone olmuyorsunuz, abone olun. <laughs> Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Vay, güzel bir kombine denk geldik. O zaman bye.